Merhabalar sevgili izleyenler. Bugünkü Ramazan etkinliğimizin konuğu Özel Bandırma Royal Hastanesi Diyetisyeni Ayçin Gürel. Hoş geldiniz Ayçin Hanım, nasılsınız?
Hoş buldum Ayşen Hanım, iyiyim. Teşekkür ederim, siz?
Teşekkür ederim, sağ olun, ben de iyiyim. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki Balıkesir doğumluyum. 2017 Ege Üniversitesi mezunuyum. 2019'dan bu yana Özel Bandırma Royal Hastanesi'nde çalışıyorum.
Çok güzel. Hastanede süreç nasıl ilerliyor? Bu pandemi süreci, Ramazan'ın başlangıcı sizi nasıl etkiledi?
Şu an yoğun bir süreç, hepimiz için yoğun geçiyor.
Evet. Gönen Belediyesi olarak düzenlemiş olduğumuz Ramazan etkinliklerinde bugünkü programımızda Ayçin Hanım'la Ramazan'da beslenme nasıl olmalı konusunu konuşacağız. Belediyemizin sosyal medya hesaplarından Instagram, Facebook, YouTube bizleri takip edebilirsiniz. Covid-19 pandemi sürecinde düşen bağışıklığımız için bize beslenme önerileriniz nelerdir Ayçin Hanım?
Şu şekilde söyleyebilirim. Beslenme düzenimizi tam anlamıyla değiştirmemiz lazım. Ama ondan önce ben biraz da uyku konusunun üzerinde durmak istiyorum. Bağışıklık sistemimizin düşmemesi adına ve hormon salınım kontrolünü doğru yapmak için hepimiz yetişkinlerde günde 6 ila 8 saat arası uyumak çok önemlidir. Ve uyuduğumuz uyku saat aralığı da çok önemlidir. Mümkün olduğunca gece 11-12 ile sabah karşı 5 arasında uykuda olmak gerekiyor. İlk önce buna dikkat etmemiz lazım. Bunun dışında beslenmeye geçersek de eğer tüm beslenme düzenimizde dediğim gibi bir değişiklik yapmamız söz konusu. Bazı besinler biraz daha bağışıklığı desteklediği için daha ön plana çıkıyor. Mesela probiyotik kaynağı olan kefir, yoğurt, turşu her mutfakta olması gereken yiyecek içecek grupları arasındadır. Bu dönemde ek vitamin olarak ya da besinlerden yeterli miktarda çinko, selenyum, D vitamini almamız gerekiyor. Bunu takviye gıdalardan önce besinlerle sağlamamız gerekmektedir. Çinko için beslenmemize biraz daha et, yumurta, kuru baklagil grubuna ağırlık vermemiz lazım. Selenyum için mantar, balık, tam tahıllı ekmek grubunu beslenme düzenimize yer verebiliriz. C vitamini çok çok önemli. Hastalık sürecinde de hastalığa yakalanmamak için de. Bu durumda da biraz sebze meyveler ön plana çıkıyor bizim için. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bazı eğer mutfağımızda kullanmadığımız baharatlar varsa o baharatları mutfağımıza biraz sokmaya başlamamız lazım açıkçası. Burada biraz daha zencefil, zerdeçal, karabiber bağışıklığı destekleyen önemli baharatlar olarak ortaya çıkmaktadır. Buna ek olarak başka neler yapabiliriz? Evimizde soğan, sarımsak kullanmaya bir tık daha önem gösterebiliriz. İçecek konusunda bu dönemde çay, kahve yerine biraz daha bağışıklık sistemimizi destekleyen ya da solunum sistemimize iyi gelen içecekleri öneriyorum açıkçası. Bitki çaylarından daha çok ekinezya, hibiskus, zencefil ve kuşburnu gibi bitki çaylarından yararlanabiliriz.
Bununla birlikte su tüketimi çok çok önemli. Ramazan'da da normal günlük hayatımızda da kişinin kilosuna göre değişmekle birlikte en az 1,5-2 litre su içmemiz gerekiyor. Buna ek olarak başka yapmamamız gerekenler var. En başta alkol ve sigarayı bırakmamız gerekiyor. Çünkü sigaranın özellikle hem COVID ile ilgili hem de diğer hastalıklarda riski 10-15 kat arttırdığını biliyoruz. O yüzden bırakmak için biraz da doğru zaman açıkçası şu dönemde COVID dönemi.
Şimdi gerçek gündemimiz olan Ramazan ile ilgili sorularımıza geçelim isterseniz Ayçin Hanım.
Tabii ki.
Hazır mısınız?
Evet.
<laughs> Covid-19 pandemisiyle mücadele ettiğimiz günlere denk gelen Ramazan ayında bağışıklık sistemini zayıflatmadan oruç tutmak için neler yapmalıyız?
Burada ilk önce şunun üzerinde durabiliriz. En başta sahur mutlaka yapılmalı ve sahuru uyumadan beklemek yapılan en büyük hatadır ya da yedikten sonra yatmak da çok yanlış bir davranıştır. Az önce bahsettiğim saat aralığında uyuyarak daha sonra sahura kalkarak sahura başlıyoruz.
Bağışıklık sistemini zayıflatmadan oruç tutabilmek için iftarda ve sahurda nasıl beslenilmeli, nelere dikkat edilmeli?
İsterseniz ilk önce iftarla başlayalım. İftarda ilk başta dikkat etmemiz gereken şey mideye birden yüklenmememiz gerekiyor. O yüzden bir bardak suyla yanında mideyi biraz rahatlatmak amacıyla bir iki tane kuru kayısı, kuru hurma ya da ceviz kullanabilir. Daha sonra iftarımızı bir çorbayla açılış yapıyoruz. Bir kepçe çorba kullandıktan sonra biraz salatamızdan da yemeye başlayabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken ana yemeğe geçmeden önce 5-10 dakika bir mideyi dinlendirmemiz gerekiyor. Daha sonra hazımsızlık problemi yaşamadan ana yemekle devam edebiliriz.
En büyük yaptığımız hatalardan biri sanırım.
Evet, biraz çünkü <clears throat> aynen uzun süre açlık durumu olduğu için Ramazan'da hızlı yemek yeme ya da yanlış şeylere yönelme bir tık daha fazla olabiliyor günlük yaşantımıza göre.
<laughs> Beklemeden yemek yemek. Evet.
Bu şekilde.
Benim burada şu anda en çok merak ettiğim şey, tırnak içinde <laughs> belirtmek istiyorum, tatlı.
Evet, tatlı mı?
<laughs> Yani <laughs> özellikle Ramazan'da, normalde de hani severiz fakat Ramazan'da bir tık biz daha fazla etkiler bu konu.
<laughs> Evet. Hı hı.
Ramazan'da oruç tutarken tatlı nasıl bir yön oynuyor bizde?
Hı hı. Aslında burada uzun süren açlık sonucunda kan şekerimiz hızlı düştüğü için biraz tatlıya ihtiyacımız var. Burada tabii ki de herkes tatlı kullanabilir, biraz sağlık problemleriyle ilgili bu ama burada dikkat etmemiz gereken seçtiğimiz tatlının çeşidi ve miktarıdır. Ve eğer biz iftardan sonra bir tatlı yemeği düşünüyorsak iftarımızı ona göre hareket etmemiz gerekiyor. Karbonhidrat kaynakları olarak iftarda daha çok önerdiklerimiz tam tahıllı ekmek grubudur. Bulgur pilavı kullanılabilir ya da bulgurla dolma yapılabilir. Ama eğer biz iftardan sonra bir tatlı tüketmek istiyorsak o zaman iftarımızdaki bu karbonhidratları azaltmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü dikkat ettiğimiz durumda açılışımızı çorbayla yapıyoruz ve çorba da bir karbonhidrat kaynağıdır. Aynı iftarda hem pide ekmek grubu hem de devamında tatlı olursa burada kilo almak kaçınılmaz olacak bizim
Evet, peki bize tatlı önerileriniz nelerdir?
Evet.
Şerbetli mi, sütlü mü?
<laughs> Burada ilk önce sıklık olarak konuşalım.
<laughs>
Haftada kişiye göre değişmekle birlikte haftada 1-3 gün tatlı tüketilebilir. Burada daha çok sütlü tatlı öneriyoruz. Çünkü sütlü tatlının hem kan şekerini dengeleyici etkisi var hem de tokluk üzerinde biraz olumlu etki ortaya çıkartabilir. Ya da çikolatalı bir şey yemek istiyorsak bitter çikolata kullanabiliriz. Burada kakaodan çok olumlu etkiler gelir. Sütlü tatlılardan güllaç olabilir. Zaten Ramazan ayının vazgeçilmez bir tatlısı. Bunu ek olarak sütlaç kullanabilirsiniz, kazandibi olabilir, magnolia yapılabilir ya da elma tatlısı, armut tatlısı gibi meyveli tatlılar kullanabilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şekerli tatlılar, şerbetli tatlılar kullanmamamız gerekiyor.
Peki Ayçin Hanım, orucumuzu açtıktan sonra, iftar sonrasında nasıl bir yol izlemeliyiz? Beslenmemiz, hareket kabiliyetimiz vesaire bunlar nasıl olmalı? Spor öneriyor musunuz bu süre zarfında?
İftar sonrasında ilk önce midemizi rahatlatmak için bitki çayı tavsiye ediyorum. Bitki çaylarıyla bağışıklığımızı güçlendirmek için de zencefil, ekinezya, hibiskus çayı, kiraz sapı çayı, kayısı çayı gibi meyveli bitki çayları kullanabilirsiniz. Ya da gün içinde mineral dengemizin bozulmaması için maden suyu içebilirsiniz. Ondan sonra iftardan 1-1,5 saat sonra aslında egzersiz yapılması gerekmektedir. Fakat şu durumda dışarıda çok fazla dışarı çıkamadığımız için biraz evde bir şeyler yapmakta fayda var. Çünkü Ramazan'da azalan su tüketimiyle birlikte kısıtlı bir zaman diliminde su içiyoruz. Miktar olarak da yeterli içemeyebiliyoruz bazen. Ve uzun süre aç kaldığımız için de bunlar aslında kilo almanın da başlıca şartlarıdır. Biraz ister istemez bunu sağlamış oluyoruz. O yüzden miktara daha çok dikkat etmemiz lazım.
İftardan sonra, orucumuzu açtıktan sonra tükettiğimiz çay, kahve, bitki çayları bunlar su tüketimimizin yerine geçiyor mu Ayçin Hanım?
Bu aslında en çok sorulan sorulardan birisi ama maalesef onlar su yerine geçmez. Çünkü diüretik etkileri olduğu için aslında su yerine geçmekten ziyade vücut sularını azaltıcı etkileri de var. O yüzden onları saymadan kişi başı en az 8-10 bardak su içmemiz gerekiyor.
Bu kısıtlı süre zarfında su tüketimi pek fazla yeterli olmadığı için bize herhangi bir eksisi nedir bu konunun?
Su tüketiminin az olması durumunda en başta kilo kontrolünü sağlayamayız. Hızlı yemek yemeyle de birleşirse hazımsızlık, mide problemleri gibi şeyler yaşayabiliriz. Ramazan ayında biraz karşılaşılan sağlık problemleri vardır. En başta kabızlık gibi. Az su içmek kabızlığa yol açabilir maalesef. Bununla birlikte az su içme durumunda oruçluyken baş dönmesi problemleri yaşayabiliriz. Böbrek sistemimiz Ramazan'da biraz daha fazla etkilenen bir durum. Burada da yeterli su içmediğimiz durumda orada da bir olumsuz etkiyle karşılaşabiliriz.
Sahurda peki beslenmemiz nasıl olmalı Ayçin Hanım? Bağışıklığımızın düşmemesi için, dirençli olmamız için dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdir?
İlk önce dediğim gibi sahura kalkıyoruz, zamanda kalkıyoruz. Uykumuzu aldıktan sonra sahur saatinde kalkıyoruz. Burada biraz daha gün boyu bizi tok tutan ve sindirim sistemimizi zorlamayan yiyecek içecek gruplarından seçmemiz gerekiyor. Karbonhidrat olarak tam tahıllı ekmek kullanılabilir ya da bunun yerine yulaf kullanılabilir. Alışkanlık varsa vasa kullanılabilir. Biraz daha aslında sahuru kahvaltılık olarak öneriyorum. Ve toplum olarak da kahvaltı şeklinde sahur yapmayı seviyoruz açıkçası. Yumurta mutlaka olması gerekiyor sahurda çünkü tok tutucu bir etkisi olduğu için haşlama olabilir ya da biraz daha sebzelerle birleştirip C vitamini de artırabiliriz. Bu şekilde menemen yapılabilir. Az tuzlu peynir ya da lor mutlaka kullanmamız gerekiyor. Zeytinden ziyade biraz daha su satmaması için ceviz, badem daha çok öneriyorum. Bununla birlikte en az 2-3 bardak su içmemiz lazım. Su dışında bazen maden suyu kullanılabilir sahurda içecek tercih olarak. Bitki çayları kullanılabilir. Ev yapımı yoğurt ve ayran yapılabilir ya da süt kullanılabilir. Ve miktarlara dikkat etmek şartıyla ve gün içinde iftardan sonra hiç meyve kullanmadıysak biraz sahurda da 1-2 porsiyon meyve eklenebilir. Bu sayede hem lif almış oluruz, kabızlık yaşamamış oluruz, hem de yeterli C vitamini almış oluruz.
Şimdi herkesin en çok merak ettiği soruya geliyoruz. <laughs> Ramazan ayında beklediğimiz, yani 11 ayın sonunda bize gelen bir ayda çıkan pideden bahsetmek istiyorum. <laughs> Ramazan'da pide tüketimimiz nasıl olmalı Ayçin Hanım? Bize artıları, eksileri nelerdir bu pide tüketiminin?
Pide konusunda şu şekilde, bazen beyaz undan yapılan pide çok önermiyoruz. Tahıllı undan kendimiz yaparsak ya da o şekilde pide alırsak çok daha doğru. Beyaz undan olursa da karşılığını bilmemiz gerekiyor. Yaklaşık pidenin 8'de 1'i, 10'da 1'i, 1-2 dilim ekmeğe denk gelmektedir. Ama aynı iftarda ya da sahurda çorba, pide, devamında tatlı olursa bir kilo fazlalığı yol açabilir bu kalori fazla olduğu için. Aslında en önemlisi dengelemek. Pide yemek istiyorsak diğerlerinden biraz azaltabiliriz.
Ramazan öncesi gün içerisinde tükettiğimiz ara öğünler var Ayçin Hanım, bildiğiniz üzere. Fakat Ramazan ayının gelmesiyle beraber tutmuş olduğumuz oruçlardan dolayı ara öğün yapmak mümkün olmuyor. İftarla sahur arasında ara öğün nasıl olmalı, neler yemeliyiz, neler tüketmeliyiz? Bu konuda düşünceleriniz nelerdir?
Burada biraz kan şekerimizin daha dengeli olması için ya da iftarda veya sahurda daha fazla miktar yememek için aslında ara öğün öneriyorum. İftardan 1,5-2 saat sonra yapılabilir. Burada gün içinde yemediğimiz grupları aslında düşünmemiz ve onları tamamlamamız gerekiyor. Mesela meyve ile yoğurt birlikte kullanılabilir. Bitki çayları ile birlikte kuru yemişler kullanılabilir. Az önce de söylediğim gibi haftada 1-2 defa sütlü tatlı ya da bitter çikolata tarzı tatlılar kullanılabilir. Böyle ara öğünler öneriyoruz.
Pandemi süreciyle beraber düşen bağışıklığımızla ilgili olarak oruç tutmaması gereken kişiler sizce var mıdır? Kronik rahatsızlığı olan insanlar oruç tutabilirler mi bu süre zarfında?
Aslında burada biraz kişinin sağlık durumu çok önemli. Genel olarak biraz da doktor kontrolüyle birlikte bazı grupların oruç tutması biraz daha riskli olabilir. En başta hamileler ve emziren annelere çok önermiyoruz. Çocuklar aynı şekilde. Özellikle insülin kullanan diyabet hastaları ya da hipoglisemi çok sık yaşayan kişilerde kan şekerinin dengelenmesi için oruç çok fazla önermiyoruz. Bunun dışında böbrek hastaları, tansiyon hastaları, düzenli ilaç kullananlar ya da reflü, gastrit gibi mide problemleri yaşayanlar eğer doktor öneriyorsa o durumda oruç tutabilir.
Daha önce COVID geçiren bir kişi oruç tutabilir mi? Bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir Ayçin Hanım?
Aslında bu tamamen bireysel bir durum. Covid geçiren kişilerde Covid o kişiyi nasıl etkiledi bünyesinde, vücudunda ne gibi bir etkiler ortaya çıkarttı, bunlar çok önemli. Ya da Covid dışında başka bir rahatsızlık, kronik rahatsızlığı var mı, kullanması gereken ilaçlar var mı, bunlara göre cevap vermesi gereken bir durum aslında. Genel bir şekilde tutabilir ya da tutamaz demek doğru olmaz.
En çok sorulan sorulardan birini yönelteceğim Ayçin Hanım size. Beslenmemize ne kadar dikkat etsek de ek takviye almamız gerekli midir? Ya da hangi takviyeleri almamız önem arz etmektedir?
Aslında bazı durumlarda gerekebiliyor. Evet, dediğim gibi beslenme konusunda özellikle çinko, selenyum, C vitamini, D vitamini besinlerle karşılayabildiğimiz vitamin minerallerdir. Fakat özellikle biraz kapalı ortamda kaldığımız, dışarı çıkamadığımız için şu anda toplumda bir D vitamini yetersizliği söz konusu. O yüzden ek olarak D vitamini kullanılabilir. C vitamini olarak biraz daha sebze meyve ağırlıklı beslenmeyi tavsiye ediyorum ben besin takviyesinden ziyade. Bununla birlikte özellikle Ramazan'da kabızlık problemi çok sık yaşanan bir durum. O yüzden belki probiyotik desteği kullanılabilir ya da bağışıklığımızı desteklemek için propolisten destek alabiliriz. Bunlar daha çok önerdiklerimiz.
Pandemi süreciyle beraber evlere kapandığımız bu günlerde Ramazan ayının gelmesiyle birlikte beslenmemizde bir tür değişikliklere gidiliyor. Bununla ilgili beslenmemize dikkat ederek kilo vermede ne gibi unsurlar söz konusudur? Neler yaparsak kilo vermede bize etkisi olur? Bu konuda düşünceleriniz nelerdir?
Aslında burada miktarlar tabii ki kişiye göre değişmekle birlikte hepimizin uyması gereken tabak modelleri vardır. Bunlardan bahsedebilirim. Önce kilo verme sürecinde de alma sürecinde hiç fark etmez. Gün içinde almamız gereken belli başlı besinler vardır. Her gruptan bir şeyler yiyor muyuz? İlk önce buna dikkat etmemiz lazım ki bu sayede sağlıklı beslenme yöntemiyle kilo verebiliriz. Mesela ana öğünlerde önerdiğimiz bir tabak modeli var. Tüm yediklerimizin aynı tabakta olduğunu düşünelim ya da büyük bir tabak hazırlayalım.
Tabağımızın yarısı mutlaka kahvaltı, öğle, akşam hiç fark etmez. Öğünlerimizde tabağımızın yarısı sebzeden gelmesi gerekir. Bu çiğ de olabilir, pişmiş de olabilir. Sonra tabağımızın dörtte birini protein gruplarıyla doldurmamız gerekiyor. Kahvaltıda en önemlisi yumurta. Yumurtayı çok fazla kullanmıyorsak onun yerine peynir koyabiliriz. Öğlen ve akşam protein olarak et, tavuk, balık kullanabilir ya da bunları sevmiyorsak peynir kullanabiliriz ya da kuru baklagil kullanabilir. Tabağın sadece dörtte birine eğer biz karbonhidrat grubundan bir yiyecek koyarsak kilo kontrolünü sağlamış olabiliriz. Burada da biraz çeşitlilik önemli. Mesela pirinç pilavı yerine, makarna yerine bulgur pilavı kullanılabilir. Bu sayede tokluk hissimiz daha uzun süre sürmüş olur. Beyaz ekmek yerine tahıllı ekmekler kullanılabilir gibi. Bunlar dışında da o tabak modelleri oluşturduğumuzda daha sonra gün içinde neyimiz eksik kaldı onu düşünmemiz gerekiyor. Bakıyoruz <clears throat> tabak modelimizde meyve grubumuz yer almıyor ya da süt yoğurt grubumuz yok. O zaman eksik kalanları ara öğünlerde miktarlar, tekrar söylüyorum kişiye göre değişmekle birlikte ara öğünlerimizi eksik kalan grupla tamamlıyoruz. Bunlar dışında da <clears throat> hepimizin uzak durması gereken zararlı yiyecek içecek grupları vardır. Bunları kestiğimizde aslında hem bağışıklığımızı desteklemiş olacağız hem de kilo kontrolümüzü sağlayabiliriz. En başta herkes için uzak durulması gereken gruplar en başta kızartma kavurma yöntemi hiçbir şekilde yapmıyoruz. Sakatat, şarküteri ürünlerini hiçbir şekilde önermiyoruz. Şerbetli tatlılar, paketli ürünler, bisküvi, kraker tarzında bunları önermiyoruz. Canımız çok tatlı istiyorsa daha böyle sütlü tatlılara yönelebiliriz. <clears throat> Ya da kola, gazoz, iced tea, hazır meyve suları gibi meyveli içecekler yerine, hazır içecekler yerine biraz ev yapımına yönelebiliriz. Yoğurt olabilir, ayran olabilir. Belki arada meyve suları, kompost, hoşaf olabilir. Meyve sularından ziyade aslında meyveyi kullanmak çok daha doğrudur. Dediğim gibi beslenme düzenimizi değiştirmemiz lazım.
Evet. Peki kendi evde hazırlamış olduğumuz komposto ve hoşaf tarzı içeceklere şeker konulması konusunda ne düşünüyorsunuz Ayçin Hanım?
Aslında o içeceklerde şeker koymasak bile meyvenin zaten kendi şekeri var. O yüzden en başta onlar yerine meyvenin kendisini kullanmak çok daha doğru. Biraz daha komposto hoşafı kilo almak için almak isteyenlere önerdiğimiz bir grup aslında.
Peki komposto, hoşaf tarzı içecekler günde ne kadar tüketilebilir? Ne kadar öneriyorsunuz?
Şöyle söyleyebilirim, bir çay bardağı ortalama 1-1,5 porsiyon meyve yerine geçer.
Ramazan ayının başlamasıyla birlikte evde dikkat ettiğimiz en önemli hususlardan biri de spor konusu. Pandemi sürecinde ne yazık ki şu anda yasaklardan dolayı dışarı çıkamıyoruz ve sporumuzu yapamıyoruz.
Ramazan ayında yapmamız gereken spor nelerdir? Nasıl bir aktivite öneriyorsunuz Ayçin Hanım?
Ramazan'da aslında tüm düzenimizde yemeklerden bir saat sonra en az bir 35-40 dakika egzersiz yapılması gerekir. Burada şimdi dışarı çıkamadığımız durumda yerine ne koyabiliriz? Mesela ip atlama yapılabilir, esneme egzersizleri yapılabilir. Bölgesel kişinin problemleri varsa o bölgeye yönelik egzersizler eklenebilir. Eğer yürüyüş bandı varsa evde biraz camı açarak, açık hava, temiz hava alarak yürüme bandı kullanılabilir.
Ramazan bayramına da çok az kaldı Ayçin Hanım.
Evet.
Ramazan'ın bitiminde Allah nasip ederse bayrama kavuşacağız inşallah.
Hı hı.
Peki adı üstünde Ramazan bayramı, şeker bayramıdır.
<laughs>
Bu bayramda tüketmemiz gereken besinler nelerdir? Bu tatlı alımı nasıl olmalıdır?
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Yardımcı olur musunuz bu konu hakkında?
Bayramlarda açıkçası biraz normal beslenme düzenimizin dışına çıkabiliyoruz. Biraz da belki bayram havasından dolayı normalde canımızın istemediği şeyleri bile canımız isteyebiliyor maalesef.
Ne yazık ki. Evet.
O yüzden aslında güne biraz planlı hareket etmemiz gerekiyor. Gün içinde yapabileceğimiz kaçamaklara biraz yer açmamız gerekiyor. O yüzden <clears throat> kahvaltıyı biraz hafif başlamamız lazım ve gün içinde biraz daha akşam saatlerinde belki kaçamaklar olabilir diye kahvaltı almamız gereken temel şeyler vardır. Tabağımızın mutlaka bir kısmında mutlaka sebzemiz yer alması gerekmektedir. Bununla birlikte yumurta, peynir olabilir. İçecek konusunda şekerli çay önermiyorum, kahve önermiyorum. Bitki çayları kullanılabilir. Hafif bir kahvaltı yaptıktan sonra gün içinde belki meyvelerle ya da süt grubuyla hafif bir ara öğün yaptıktan sonra akşam yemeğini kullanıyoruz. Genelde kaçamaklar akşam yemeğinden sonra denk geldiği için yemeğe daha çok dikkat etmemiz lazım. Biraz daha burada özellikle karbonhidratı kısmayı öneriyorum. Sadece yemeğimiz et grubu ya da sebze grubu, salata ve yoğurttan oluşursa çok daha iyi olur. Bundan sonra da içecek konusunda mesela Ramazan bayramlarda meyve suyu, komposto, hoşaf yerine biraz daha bitki çayları, kahve, maden suyu gibi kalorisiz içecekler kullanılabilir ki eğer biz bayramda tatlı yemek istiyorsak bunlara da yer açmış oluruz. Tatlı konusunda da gelen misafirleri de olabilir, ev içinde de olabilir. Biraz daha şeker ikram etmek yerine aslında meyve ikram edilebilir. Ya da şerbetli tatlı yapmak yerine sütlü tatlı yapılabilir ya da meyveli tatlılar yapılabilir. Bu sayede hem ev içinde hem de gelen misafirler için sağlıklı beslenmeyi sağlamış oluruz ve kalori kısıtlamasını sağlayabilmiş oluruz.
Evet. Bayramdan sonra inşallah yaz dönemine yaklaşırken pandemi döneminin azaldığını ümit ediyoruz.
Hı hı.
Ve yaz ayının gelmesiyle beraber özellikle bayan izleyicilerimizin çok dert edindiği bir konu, kışın alınan kiloların yaza doğru verilme çabası.
Yaza doğru ilerlerken Ayçin Hanım, beslenmemiz nasıl olmalı? Tatil zamanı yaklaşırken nasıl bir ivme katmalıyız bu beslenmemize?
Burada ilk önce biraz Ramazan'ın da etkisiyle bu dönemde biraz metabolizmamızda bir yavaşlama söz konusu. İlk önce onu biraz hızlandırmamız gerekmektedir. İlk önce suya dikkat ediyoruz. Kişi başı en az 2-2,5 litre su içiyoruz. Ondan sonra biraz daha metabolizmamızı hızlandırmayı hareket yoluyla sağlayabiliriz. Dışarıda olabilir, evde olabilir. Haftada en az 200-250 dakika egzersiz yapılması gerekmektedir. Bunun dışında da eğer biz az önce bahsettiğim zararlı yiyecek grubuna uzaklaşırsak ve porsiyon kontrolünü öğünlerde sağlayabilirsek zaten kilo vermek de kaçınılmaz olacak.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederiz Ayçin Hanım. Çok aydınlatıcı oldu.
Rica ederim.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
En son söylemek istediğiniz bir şey var mı Ayçin Hanım?
Herkese şimdiden iyi Ramazanlar geçirmesini diliyorum, iyi bayramlar diliyorum ve Covid süreci umarım bir an önce biter diye dilekte bulunuyorum.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.